Evet, hastamıza üç buçuk yıl önce yani iki bin yirmi bir Şubat ayında aşırı aralık olan D üçte aralık dişlerini kapatmışız. Hatta hocam dedi siz hatırlamazsınız belki burada bir fiber köprü yaptınız o da duruyor dedi. Ona da şaşırdım. İlk aralıklarını görünce zaten şok oldum. Ciddi aralıkları var. Ama işte ben bu yüzden fiberi hiç bırakamıyorum. Hiçbir kırık yoktu. Yani bu kadar aralık var, ufacık bir kırık yoktu. Ne vardı? Renkleşme vardı. Bu kompozitin genel bir şeysi, hani sıkıntısı. Hasta da korkmuş öyle fiberlerim kırılır bir şey olur diye. Çok e, şarj fırça iyi bastırmamış ama onun dışında ufacık bir kırık yoktu. Arkadaki fiber dolgunda duruyor. Buradaki fiber köprü duruyor. Bu koca aralıklar. Şimdi ilk halini çekince anlayacaksınız. İşte fiberi o yüzden böyle arkasında duruyorum ve bırakamıyorum. Gücü, sağlamlığı çok iyi. Yani burada da mesela tamire geldi ne vardı? Fiber altyapı duruyordu. İncecik kompozit ilave yaptım. Üzerlerine yani kompozit bir pastacılığa seviyor. Parlatılmak istiyor. Renk pigmentlerin içine emmeyi sever. O yüzden biz şarj fırça kullandırıyoruz ki hem hasta temizlik yapsın hem kompozit ihtiyacı olan o pastacılığı yapsın. Amacımız o. Onun dışında yani fiberin sağlamlığı çok memnunum ondan. <laughs> Evet, hastam da memnun. Her şeyi yediğini söylüyor. Artık inşallah bakalım bir üç yıl daha sonra görüşürüz.